Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Sinem Tozun, İstanbulluyum ama tabii ben doğduğumda Yalova İstanbul'a bağlıydı. Yazları gelirdik Yalova'ya. Genel olarak gazetede köşe yazarlığı yaptım, yapıyorum. Ee, öğretmenlik, kişisel gelişim, psikoloji üzerine. Ee, stand-up, bir sabah kalktım baktım hala yaşıyorum, bari ben stand-up yapayım dedim. E, çünkü çok büyük bir birikim var. He, yaptığım programlarda şunlar yok, şunlar var demeyeyim, kısaca kestirme olarak siyaset yok ve din, din yok. E, geri kalan müzik var. Mesela şan dersi alıyorum. Tabii ki asolist olmak için değil. Ama hmm, güzel, herkesin kulağını tırmalamadan söyleyebilmek için alıyorum. Öyle çıkıyorum sahneye. Biraz Türk sanat müziği. O, e, programın adı Ortaya Karışık. Ortaya Karışık deyince ne anlıyoruz? Her şey var. Müzik var, komedi var, düşündürmek var, bunlar var. Bunları yapıyorum.
Önümüzdeki günlerde herhangi bir programımız var mı efendim?
Evet, e, yani e, tabii ki bir şey olmazsa yirmi altı Ağustos'u düşünüyorum.
Hazırlandığımız veya proje.
yirmi altı Ağustos'ta olacak büyük ihtimalle.
Yalovalılar ne, nasıl bir program e, e, bek, bekleyebilir veya?
Yalovalılar nasıl bilmem, onları Yalovalılara sorun.
Hayır, yirmi altısında nasıl bir program görecekler?
<laughs> Hem, e, demin anlattığım gibi yani böyle e, komik, e, insanları e, hayatın e, koşturmasından uzak, şarkılı, e, komedi e, içinde biraz da düşündürecek tabii ki. Öyle bir program düşünüyorum gene. Yani benim içeriği o zaten, ortaya karışık. E, hafif bir e, size Türk sanat müziği çalışmalarımdan ki daha hala çalışıyorum. Tabii ki ben de isterdim bir Müzeyyen Senar gibi sesim olsun. Ama tabii ki bu e, stand-up'ın içinde. Ben iddialı değilim, solist değilim ama hafif biraz mırıldanayım. E, dışarıda bir yaz yağmuru, yaz sokaklar sensiz bensiz. Dışarıda bir yaz yağmuru, yaz sokaklar sensiz bensiz.
Evet efendim, e, Yalovalı yetkililerden ne gibi beklentiniz var veya e, şöyle sorayım ben, Yalovalı yetkililer size destek veriyor mu?
Ee, Yalova'da sadece Mesut Tutu Başkanım sağ olsun bütün gösterilerime geldi, belediye başkan yardımcısı. Ee, belediyelerin hiçbirinden <laughs> maalesef fazla bir yardım, hatta tanıtım alamadım. Ee, ben bütün yetkililerden, bütün kurumlardan Yalova'da yaşayan bir sanatçıyı desteklemelerini istiyorum. Ee, Artık nasıl desteklerler göreceğiz. Zaman gösterecek. Çünkü Yalova'da başka bir stand-up yapan kadın bilmiyoruz hiç kimse.
Bu sizin beklediğiniz, beklediğiniz destek e, tam olarak e, şey yapıyor mu?
Mesela reklamlar, sponsorlar, e, yani bunlar olabilir. E, duyurma bile olabilir. Yani duyurmuyorlar bile, reklamımı bile yapmıyorlar, tanıtım yapmıyorlar. Gelip gösterimi izlemiyorlar. Çünkü ben dağıttım davetiye. E, bunları bekliyorum. E, sponsor ve reklam da bekliyorum. Umarım <laughs> destek olan olur. Çünkü sonuçta biliyorsunuz artık internette sırf e, yani buradaki kişilere e, ulaşmıyorsun. İnternetten binlerce, milyonlarca kişiye ulaşıyorsun. E, reklam ve sponsor da bekliyorum yani. <laughs> Kurumlardan da e, iş adamları, iş insanları diyelim. Çünkü kadınlar da.
Sanata destek diyorsunuz.
Tabii ki. Yani sanat olmazsa e, hayat olmaz. Çok boş olur bence.
Son olarak neler söylemek istersiniz buradan Yalova halkına?
E, <laughs> Yalova halkına beni desteklemesini söylerim. E, gösterilerime gelsinler, desteklesinler. E, çok sevinirim. Beni bir kız kardeş, bir abla, bir anne artık nasıl görüyorlarsa, çünkü kadının yaşı yoktur. Yaş genel olarak yapabilirliktir.
E, stand-upçı olarak nasıl bay bay dersiniz?
<laughs> Stand-upçı olarak bay bay diyorum. <laughs>